Erdem bize bir tane şarkı söyler misin?
Bu mu?
Evet, onunla olabilir mesela.
Anne burada aç, burada aç, burada aç.
Ne yapayım bunu?
Burada aç.
Kiminle konuşmak istiyor?
Burada aç.
Kimle konuşmak istiyor?
Burada aç.
Açınca ne olacak? <gasps> Bebeğin yere düşmüş, ağlıyor. Koş getir kızım Ayşe'yi. Getir. Getir getir. Pış pışla. Pış pışla. Pış pışla yavrum. Pış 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 yap hadi. Hadi pış pışla. Ağlıyor. Ağlıyor anne. Karnı acıkmış, hadi karnını doyur. Al. Al karnını doyur fıstığım.
Bu açacak.
O ne?
Açacak.
Getir ayağına takalım. Takalım. Karnın acıkmış, karnını doyur hadi.
E,
Tamam ben tutarım, sen karnını doyur onu. Karnını doyur. Bu çıkmış artık, bu buna girmez ki. Girmez ki bu buna.
Cide.
Girdi mi? Hmm, hı, hadi bakalım. Karnını doyur, karnı acıkmış. Emzir, emzir.
Aha. Atlama şeyi bak.
Emdi mi?
Anne atlama şeyi bak.
Hı, tamam. Hadi uyutalım bunu. Uyutalım. Otur ayağında salla. Otur, otur kızım. Otur, otur. Otur. Ah, ayağında salla.
Anne bu, anne bu işte anne olsun, bu da onun karıştırıcı olsun, olur mu?
Nasıl yani?
Olur mu?
Erdem, sana bir soru soracağım. Sen okula gidiyor musun?
Gitmiyorum.
Neden?
Çünkü bir gün gittim.
Ha, bir gün gittin. Dedenin ha- hangi hayvanları vardı?
İneklere ve tavuklara.
Ha, gerçekten mi? Hatırlıyor musun onları? Aa, Erdem bize bir tane şarkı söyler misin?
Bu mu?
Evet, onunla olabilir mesela.
Böyle yapıyorsun.
Hmm, enteresan.
Bu şarkı çok güzel. Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Bu şarkı tam bana göre.